Merhabalar değerli takipçiler. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok farklı bir videoyla karşınızdayız. Vestel çamaşır makinesi test programına nasıl girebiliriz? Makinemizin hangi parçalarda arıza var? Bunu nasıl test edebiliriz? Hep birlikte göreceğiz değerli takipçiler. Öncelikle aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bizler sizlerin desteği olduğu sürece sürekli videoların devamlılığını getireceğiz değerli takipçiler. Bu arada sadece Isparta merkezde hizmet vermekteyiz. Zengin Tek Teknik adı altında hizmet veriyorum değerli takipçiler. Eğer Isparta merkezden bizi izliyorsanız, makine tamiratınız varsa teknik destek olarak Instagram veya Facebook yorumlar olur. Her yerden bize ulaşabilirsiniz değerli takipçiler. Şimdi hemen videomuza geçelim. Yaklaşalım. Ekranımıza odaklayalım. Öncelikle değerli takipçiler, makinemizi herhangi bir program ya da beyazlar programına alabiliriz. Makinemiz bu arada Vestel doksan altı on dört T S T. Hem kurutma hem yıka kurut makinemiz burada. Şurada görmüş olduğunuz bak bir, iki, üç, dört, beşinci tuş. Yani şöyle gösterelim, yakından odaklayalım. Aynen şu tuşumuz. Buna basılı tutuyoruz. bir. Böyle saymanıza da gerek yok. Bekleyin. Ekranda zaten Türkçe yazan kısım var ya, orada bekleyeceksiniz. Servis modu otomatik burada giriyor. Daha sonra burası manuel test modu. Burası makinenizin hatalarını gösteren mod. Hatta onu da gösterelim. Şu şekilde bastık. Odaklayalım. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi e, beyazlarda e, test sayısı iki kere test yapılmış. Aşırı yük e, sıfır, yani e, herhangi bir yüke rastlamamış cihaz. Toplam süre e, üç saatte o şekilde çalışmış. Hemen buradan çıkmak için programımızı tekrar kapatıp açmamız gerekiyor. Tekrardan gireceğiz değerli takipçiler test moduna. Bekleyeceğiz. Vestel Dost Teknoloji hoş geldiniz dedi. Hemen göz, gö-, göstermiş olduğumuz tuşa bastık. Burası manuel test modu, burası da otomatik. Hemen otomatik bir test aşamamızı başlatalım. Şu an cihazımız buraya A U X'a, A U'ya bastığımız zaman otomatik çalışmaya başlayacak. Şimdi sıkmaya geçecek. Makinamızda ses hatası var zaten. Onun için getirdik. Evet, şu an sıkmayı test etti. Bakalım makinem su istiyor mu? Evet. Şu an su bağlı olmadığı için siz suyu bağlayarak yapın. Şu an makinem suyu almak isteyecek. Eğer ki e, su alamazsa veya ventilde bir hata görürse ekranda hata verecek. Ve bundan sonraki işlemde şurada şeyimizi gösterelim. Wattmetremizi. Şöyle yaklaşalım. Wattmetremizin ekranında şurası sıfır nokta sıfır sekiz. Şu an ventil inliyor sadece. Ventilin çektiği değer bu. Şurası sıfır nokta dokuz veya on olursa sıfır nokta dokuz sıfır nokta sekiz civarında ısıtıcı amper çeker.
Bakın şu an makinem su almaya çalışıyor. Biz hususi suyu bağlamadık. O şekilde ventil inliyor. Ventilin çalıştığını buradan görebiliriz. Hani su bağlı olsaydı e, su boşaltma işlemini yapacaktı. Eğer suyu alacaktı, su boşaltacaktı. Isıtmaya girecekti. Hemen kısa, e, yaklaşık bir beş saniye kadar kısa teste girip, yani ısıtmaya girip çıkıyor cihazımız. Yani eğer test ettiyseniz kendisi otomatik yaklaşık bir dört beş e, saniye en son bir sıkma yapar. Ondan sonra otomatik kendisini kapatır. Sizler de şuradaki ekranı kaybetmek için burada bulunan ekrandaki iptal tuşuna getirerek şu şekilde iptal edebilirsiniz. Hemen diğer bir özelliği göstereceğim. Ekrana tekrardan yaklaşalım. Tekrardan modumuza girelim. Türkçe yazan kısma basılı tutuyorum. Beşinci tuşum. Evet. Burada yıkayıcı rezistans devrede. Otomatik bunu başlattığımız zaman biz manuel başlatıyoruz. Buraya basarak buraya basıp otomatik başlatmamız gerekiyor. Şu an rezistans devrede. Hemen bir saniye bekleteceğim. Aynen. Şu an devreye girdi çıktı. Tekrardan şey yaptı. Biraz önce gösterdiğim yerde sıfır nokta dokuz amper çekti şu an. Şu an su almaya çalışıyor cihazım. Suyu alamadığı için ee, tabii hatayı, programı devam ettirmeyecek. Program nerede takılıyorsa, nerede ilerlemiyorsa orada hata var demektir değerli takipçiler. Ventil kısmında ventil inlemeden devam ediyorsa o şekilde bir hata vardır. Sizler de hani eğer ki zaten bu videoyu biraz anlayan kişiler bakması lazım. Servis arkadaşlarımın bakması lazım. Eğer ki servisleriniz zaten voltmetreniz de vardır. Bu makinenin nerede takılacağını da biliyorsunuzdur. Burada hatalarda ne yapması gerektiğini de biliyorsunuzdur. Şu an su almaya çalışıyor. Su almada takılı kaldı. Oradan ilerlemiyor cihazım. Değerli takipçiler, bu şekilde e, basit pratik bilgilerle her zaman karşınızda olacağız. Eğer ki siz bu mesleğe yeni başladıysanız, atıyorum çıraksınız vesaire, bu şekilde hataları bilmiyorsanız bizim videolarımızdan yararlanarak bu şekilde hataları da çözebilirsiniz. Test programlarına da bizim videolarımızdan yararlanarak girebilirsiniz değerli takipçiler. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca e, videom işinize yaradıysa yorum atarsanız sevinirim. Ve katıl ve teşekkürler butonunda aktif. Oradan da bizlere bağış yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.